Hepinize merhaba pudinglerim. Bugün de bir tane duyuru yapacağım size. Ben size söylemiştim ki biz parti yapacağız ama pudinglerim aksilik çıktı. Yapamıyorum. Hem dersler vardı. Zaten partinin her şeyi hazırdı. Dün yapacaktım. Zaten pudingler bilenler biliyor. Sonra ben söyledim ki olmaz. Yani parti yapamıyoruz. Ondan dolayı. Bakın zaten masalar hazırdı burada. Mikrofon, şeyler, eşyalar falan filan hazırdı. Her şey hazırdı. Ama okul var diye yapamıyoruz. Zaten kankamla video bir başlamıştık. Ama olmadı maalesef. Olmadı. Vaktimiz gitmedi. Sonraki güne yani. Başka bir gün yaparız. Neyse. Sizi çok seviyorum. Belki hiç YouTube'a geri dönmedim, onu da bilmiyorum. Okullar aşırı çok şeyler yapıyor. Ondan dolayı. Eğer geri dönmesem beni affedin pudinglerim. Sizi çok seviyorum. Bay bay.